Navigasyonun beni getirdiği yola bir bak arkadaş ya. İşte bazı bir kilometre kaldı gerçi de.
Après trois cents mètres, tournez à droite.
Şurada karşıdan bir araba gelse geçmez. Tırdan benim geçtiğim yola bir bak. Navigasyon buraya gönderdi. Biz de takip ediyoruz. Ee, neyse. Şuradan bir yol çıkıyor vaziyet. Tamam. Rahatladım. <laughs> Karşıdan kimse gelmeden biz şöyle lan şuradan bir düşsek var ya çukura kamyon bayağı kötü olur ha.
Tournez à droite.
Şuradan sağa dönelim. Ee, böyle durumlarda oluyor arkadaşlar ama işte dikkat edeceğiz, sabrediyoruz. Şimdi ana yola düştük. İh, yolumuz rahatladı. İlk noktama geldim işte. Dört tane müşteri yüklemiştim. Şu anda ilk noktaya geldik. Bunlara iki paletim var. Ee, şimdi onu indireceğiz. Arkadaşlar bugün günlerden salı, işte ben bir e, sabahtan bir erkenden kalkmıştım. Bir kısa bir sohbetimiz olmuştu sizlerle. Bu da videomuzun devamı olsun.
Après six cents mètres, au rond-point, tournez à droite, première sortie.
Müşterimize geldik.
Puis, vous êtes arrivé.
Bakalım bakalım. M B neydi ismi ya? M B M. M B M miydi neydi? Herhalde Point P ya. M B M. M B M diyor. M B M, M B M. Bakalım. Hı. Şuradan sağa döneceğiz zaten de. Burası Béziers. Béziers şehri.
Au rond-point, tournez à droite.
Skoda var.
Première sortie. Puis, vous êtes arrivé.
Şimdi şuradan dönelim bari. Buradan sonra da Montpellier'de var iki tane müşteri. M B M, M B M nereymiş ama? Avenue des Métiers d'Art burası. M B M. M B M, M B M. Point P. Point P de zaten şey yükümüz de. Livrezonlar için, tırlar için neresi?
Şuradan, şuradan herhalde vaziyet. Evet.
Après cent mètres, vous êtes arrivé.
Arkadaşlar, iş ayakkabımı da bir giyineyim de. İş ayakkabımızı da giyinmedik.
Faites demi-tour dès que possible.
İlk yükümüz burada.
Puis, à la fin de la route, tournez à droite.
Şöyle yapayım. Şurada bir şey var şurada.
Votre boîte vocale n'est pas disponible.
Tamam, tamam açıldı. Arkadaki de kupya geçmiş. Bunlara bir iki paletimiz var arkadaşlar. Onu bir indirelim. Şöyle. Kafa bandını olmazsa takmayalım da. Videomuzu devam edelim mi? Arkadaşlar uyar mı? Şöyle video devam edelim. Şöyle.
Hoppa. Şimdi, ee, ayakkabımızı giyinelim. Ayakkabısız olmaz. İş ayakkabısı. Şimdi ee, M B M demek ki Point P oluyor arkadaşlar. Benim Montpellier'de de bir tane Point P var. Onu da indireceğiz. Hoppa. Haydi bakalım, günümüze başladık böylece ne. Béziers, Béziers. quatre cent soixante-quinze. Bir
Et bonjour.
Bonjour chef.
C'est quoi que t'apportes?
J'ai deux palettes.
De chez qui?
Euh... Hop. Tiens, je te passe ça et puis j'ai aussi mon C M R qui est juste là. Deux palettes. Hop. Bonjour. Je vais laisser là.
Euh... Bonjour. Tu pourras choper celui qui est juste derrière, tu penses? Ah bah nickel, super.
Ah oui.
Il est juste... Ouais, on va voir. Il est juste derrière. Ou bien tu me ramènes un transpal.
Oui, oui.
Je pense que tu vas pouvoir le choper, on verra. Ouais, nickel. Euh... Ouais, ça va le faire. Vas-y, lève. Nickel. Vas-y, rechauffe. Ouais, super. Super.
C'est tout bon. Merci chef.
Allez, bonne journée.
Salut. Les M B M en fait c'est point P.
Méridional bois et matériaux.
D'accord. Bon bah.
Il y a combien?
Il y en a des papiers. Ouais, parce que...
Tiens, je mets celui-là aussi.
Euh, en fait ça c'est mon C M R, ça c'est leur C M R. Et je vais t'en passer une aussi comme ça.
Ils aiment bien faire de la merde, hein.
Là, là, les papiers, ils aiment bien ça.
Ça, ça.
Bah, tu sais, ils nous demandent d'en faire, tu sais, donc nous... Euh...
Ça. Ça, c'est à toi.
Ouais. Nickel. Tiens, si tu peux juste... Donc, signer au moins celui-là, s'il te plaît. Et ceux de derrière. Je te remercie. Voilà. Nickel. Je vais récupérer juste ça qui est à moi. Je vais t'en passer une aussi. Ça, c'est à moi. Et celui-là, c'est pour toi.
Ouais.
Je vais juste prendre l'agrafe pour agrafer tout ça. Okay. Nickel. Je ressors euh, comme ça?
Tu fais le tour. Tu fais tout le tour.
Ouais.
Et tu vas, tu vas arriver où il y a la barrière qui est ouverte.
D'accord. Allez, je te remercie bien. Salut.
Ciao.
Ciao. Ouais, tamamdır. Evet arkadaşlar, yükümüzü hemen indirdik. Güzel oldu. Ee, böylece devam edebiliriz biraz daha. Şimdilik şöyle dursun da. Saat kaç oldu? Saat. Evet, çabuk oldu bu yük. Normal.
Demek ki bu M B M'ler, çünkü bir tane daha var, o da Montpellier'de. O da Point P. Yani bura biraz şey oldu, acele oldu da orada bir kahve çekerim kendime. Şurada bakalım. Şurada çok, şurada çok. Sadece şurada ben saati bir yazayım. otuz üç yirmi bir yedi otuz dört yedi otuz beş yazalım. yedi otuz beşte çıkmış olduk. Nasıl bilgi? Tamam. Ee, hepsini de böyle sırayla yine geçen haftaki yaptığım gibi şu poşetin arkasına koyuyorum. Tamamdır. Şimdi hangisine gideceğiz arkadaşlar? Öbürüne. Ee, zaten ikinci noktada biraz şöyle şöyle. One P. Onun bir adresini bir gireyim de. Ee, şuradan bir çıkalım önce. Bu videomuzu da böyle kapatalım. İlk noktamıza geldik. Çabuk oldu, yükümüzü çabuk indirdik. Hmm. Dolanıyoruz, dolanıyoruz, dolanıyoruz. Tamam. Şimdi ikinci noktada yakın bir yerde zaten buraya. Şimdi adrese girelim, navigasyona. Oraya gideriz inşallah. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere. Öbürkü noktalarda da bir video yaparım belki. Bakalım. Hayırlı günler olsun şimdilik.